Şehirden uzaklaşmadan İstanbul'un keyfini çıkarmaya hazır olun. Yörsan ve Yöryapı güvencesiyle yeni şehircilik akımının gözde projelerinden Yör Palas Acıbadem huzurlarınızda. Acıbadem Caddesi'ne bisikletiyle gelen Eylül ve Akasya A V M'den işinden dönen İbrahim, iki dakikadan kısa sürede Yör Palas ayrıcalığını yaşayacak. Her şey elinizin altında olacak ve trafikte geçirdiğiniz zaman artık size kalacak. Güven, konfor, kalite ve saray zarafetini akıllı bir binada buluşturduk ve akıllı ev sisteminde sınırları zorladık. Panjur ve aydınlatmadan ısıtma ve soğutma sistemine kadar her şeyi ister ev içinden ister ev dışından rahatlıkla kontrol edebileceksiniz. Akıllı kapılardan parmak izi, şifre, kumanda ya da cep telefonu ile giriş çıkış kolaylığı. Akıllı jeneratör. Her odada akıllı klimalar ve estetik gizli L E D tavan aydınlatması. Ses ve ısı yalıtımı en üst seviyede. İzolasyonlu prekast dış cephe. Üç katlı camdan oluşan pencerelerle evdeki huzuru duyacaksınız sadece. beş artı bir ses sistemi altyapısıyla kablo görüntüsüne son. Çamaşır, kurutma makineleri ve diğer ekipmanlar için kapalı bölmeler. Gizli menteşeli kapılar, içi ve dışı lake dolaplar, sensörlü mutfak aydınlatması, plank lamine parke zeminler, kumandalı akıllı klozetler ve daha fazlası. Kısacası ihtiyacınız olan her şeyi Yör Palas Acıbadem'de sizler için düşündük ve uyguladık. Daha fazlasını görmek için örnek dairelerimize gelin, sizlere bir kahve ikram edelim. Sınırlı sayıdaki Yör Palas Acıbadem evlerini kaçırmayın. Biliyoruz, siz saraylara layıksınız.